Evet, ikinci sırada Yozgat Belediyesi Bozokspor'umuz 25 puanla yer alıyor bu maç öncesinde. Yine 5. sırada Suvermez Kapadokya ise 19 puanla yerini alıyor. Bakalım bu karşılaşma sonunda neler olacak, puan sıralamasında ne gibi değişiklikler olacak diyoruz. Ve karşılaşmada bu arada başladı. İlk atak Yozgat Belediyesi Bozokspor'umuzdan diyoruz. Timurcan, Soner, İsmail. İsmail'den Enes'i gördü. Orada Yusuf topa sahip olan isim. Burak Emre savaşa gelmesini engelledi Ercan. Ercan'dan Enes. Enes'ten güzel bir pas Ercan'a ama kalede Burak Mazak daha yakın topa. Semih bıraktı Soner. Soner'den güzel bir orta. Mustafa. Mustafa Yüksektepe topla ilerliyor. Orta alanda şu anda. Şöyle bir bıraktı arkadaşına. Sağ kanata Savaş gördü. Savaş'ta İsmail gördü. İsmail topla buluştu. İsmail'den bir orta ama etkisiz bir orta. Tekrar orada Semih. Semih geçti. Güzel geçti. Topa sahip oldu Semih. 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 Kale içerisinde Semih'ten güzel bir orta ama son anda kademe devreye giriyor ve top kornere çıkıyor. Abdülkadir'den Sergen'e. İsmail. İsmail Semih'i gördü. Semih kazandı topu. Orta alanda Soner. Soner'den güzel bir pas denemesi. Evet, Ercan topla buluştu mu? Ama onun öncesinde offside diyor. Burak Emre. Ercan'ı gördü. Ercan'a güzel bir pas çıkardı. Ercan önünü aldı. Evet, kafasıyla indirdi. Ercan, Ercan, Ercan'ın vuruşu. Topa sahip olan isim Burak Mazak. Taraftarlarımız kalecinin kucağında kaldı top. Ercan Kuruşay'ın %100'lük bir gole yaklaşmıştı. İsmail'i gördü. İsmail topa sahip oldu. Güzel bir hareketle geçti. Mustafa, Mustafa Yüksektepe. Mustafa'dan bir orta ve gol. Evet. Maalesef kalemizde golü görüyoruz. En az 2 dakika daha oynanacak karşılaşma ilk yarıda. Muhammed. Enes'ten taca çıkıyor top.
Atış kullanıldı. Orada Abdülkadir vardı. Burak Emre. İsmail. İlk yarıyı bitiriyor hakem. İkinci 45 dakika hakemin düdüğüyle başlıyor. Oyuna Suvermez Kapadokyaspor başladı. Timurcan'dan güzel bir orta. Arka alanda Semih vardı ama Mehmet'li. Tekrar Semih'e top. Geldi Semih. Topla buluştu. Semih. Semih. Aradan Sergen'le buluştu. Ercan'ın güzel bir orta. Ercan'ın vuruşu. Burak Mazar. Ercan Kuruçay'dan gole yaklaştırmış şu dakikalarda. Mustafa. Mustafa sol kanata oynadı Mehmet'e. Ama Mehmet'in durumu offside diyor. Timurcan. İsmail. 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 Bir orta İsmail'den. Oradan müdahale eden Metin Polat. Uzaktan baktı. Soner'in vuruşu uzaktan. Direkten dışarıya çıkıyor top. Out. Yaklaşık 30 metrelik bir mesafe vardı. Direkten dışarıya çıkıyor top. Yine gole çok yaklaştı bu dakikalarda değerli izleyenler. Atış kullanıldı. Sert bir atış. Maalesef bu dakikalarda İsmail Salman'la ikinci golü buluyor Suvermez Kapadokyaspor. Soner. Mehmet. Mehmet'ten sağ kanatta İsmail'e. Enes orada. Enes İsmail'e bıraktı topu. Enes'in dakika 64 değerli izleyenler. Suvermez Kapadokyaspor 2. Bu arada bir tehlikeli. Evet, çok enteresan bir durum oldu. Mehmet. İki oyuncunun arasından sıyrıldı Mehmet. Pasını da verdi İsmail'e. İsmail sağ kanatta Taha'yı gördü. Taha tekrar da İsmail'e verdi. Ceza sahası içerisinde Mutlak gole yaklaştı yine bir kez daha Suvermez Kapadokyaspor. Mustafa ile beraber o arada Sergen oradaydı. Topu korner atıyor. Sergen Çelik. İsmail. İsmail. Batuhan'ı geçemiyor İsmail. İsmail. Sergen. Değerli izleyenler. Evet, Özgür. Özgür kaleciyle baş başa. Özgür'ün vuruşu Meriç Bayram. Oradan Hakan geliyor. Uzaktan vuruş yine Meriç Bayram. Bu kez bu arada son dakikalara girdiğimizi belirtelim. Uzatmalarda son dakikalara giriyoruz. 13 dakikalık bir uzatma süresi verilmişti. Hakem tarafından Enes'in içeriye bir pası. Orada Abdülkadir Ercan'a bir pas düşüncesi ama Batuhan devrimi geçiyor. Değerli izleyenler, son dakikalar karşılaşmada Mehmet, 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 Mehmet'in vuruşu ve gol. Evet, 3-0. Mehmet Becerir son dakikada durumu 3-0'a getiriyor. Suvermez Kapadokyaspor 3. Evet, son dakikalarda 3. golü maalesef kalemize gördük. Değerli izleyenler, yine gol atan isim Mehmet. Mehmet topla ilerliyor. Yine Mehmet, bir ortası Özgür. Özgür. Devrim bırakmıyor topu. Enes. Uzun bir pas. İhsan orada. İhsan. İhsan'dan Abdülkadir. Abdülkadir. Hakemin düdüğü bekliyoruz. Soner. Soner'in vuruşu ve karşılaşma sona eriyor değerli izleyenler. Suvermez Kapadokyaspor 3, Yozgat Belediyesi Bozokspor'umuz 0.